Selamünaleyküm beyler.
Aleykümselam.
Nasılsınız, iyisiniz?
Kışık
İyiyiz abi, seni sormalı.
İyi, çok şükür Allah'a. Ne olsun.
Tolgahan Bey merhabalar.
Şunu çıkarayım mı?
Olur abi, bizde var.
Siz nasıl rahatsız edeceksiniz?
Eyvallah.
Öncelikle çok geçmiş olsun diyoruz.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Ee, çok yani büyük bir kazayı ucuz atlattınız diyebiliriz. Neler yaşadınız sizden dinleyelim.
Allah razı olsun. Vallahi işte geçti gitti vallahi, böyle şey gibiydi.
Sola biraz gidebiliyor musun?
Ne derler? Göz açıp kapayıncaya kadar gitti. Büyük bir kazaydı ama ucuz atlattık.
Bir parça. Onu kaldır.
Çok şükür Allah'a.
Nasıl gelişti, ne oldu, ne yaşadınız? Onları merak ediyoruz. Ee, araba kaydı sanırım, takla atmış.
Ee, arkadaşım kullanıyordu arabayı. Ee, öndeki araç kaza yaptı. Bariyerlere girdi. Ee, çok da yağışlı bir havaydı. Ona çarpmamak için biraz panikli bir hareket edince kontrolünü kaybetti. Kayarak yoldan çıktık. Daha sonra takla attık.
Çok geçmiş olsun.
Çok şükür.
Neler hissettiniz o anda?
Ee, yeni
Yani tamamen
Göz açıp kapayıncaya kadar geçti işte. Bir şey hissetmedim vallahi. İşte ufak tefek şeyler oldu. Elimde, kolumda, bacağımda falan. Çok da büyütülecek, abartılacak bir şey yok.
e, ne gibi ufak tefek dediniz ama işte e, siz belli ki şey küçümsüyorsunuz ama ne oldu, neler yaşandı? Kırık çıkık, çizik, neler?
Yok canım, kırık çıkık yok çok şükür. Boynum biraz ağrıdı. İşte kolumda çizikler falan. Bacağımda çarpmadan ötürü bir morluk falan vardı. Geçti gitti hepsi.
Ne yaptınız o an ilk hemen kaza sonrası?
Bir saniye abi.
Yani ailesini arar insanlar genelde.
Haberi yazıyorum.
Sizin tavrınız ne oldu?
Ya kimseyi, kimseyi paniğe sevk etmek istemedim.
Soğukkanlı davranabildiniz mi?
Böyle konumlarda, durumlarda çok fazla soğukkanlı oluyorum. Ee, İl Emniyet Müdürü sağ olsun çok yardımcı oldu. Hemen kendisine ulaştım Yalova. Ee, çok yardımcı oldular hepsi. Arkadaşım biraz şeydi, e, panik oldu.
Panik oldu.
Onu sakinleştirdim. Sonra evimize döndük.
Tekrardan çok geçmiş olsun diyelim.
Çok teşekkür ederim.
Ee, eşiniz de yeni fotoğraflar paylaştı.
Evet.
Yakında doğum var sanırım.
Aynen, güzel şeylerden konuşalım ya. Kaza geçti gitti, boş ver ya.
Evet, biraz yükseltelim hemen modunuzu.
Aynen. <laughs> Evet evet.
Yakında doğum var, bekliyorsunuz.
Şu anda Alina ile buluşmaya gidiyorum.
Ee,
Detaylı kontrol var. Oraya yetişeceğim.
biz de peşinizden geliriz. Bu bilgiyi vermeseniz keşke.
Yok hayır. <laughs> Gelmeyin ne olur.
<laughs> Bu bilgiyi vermeniz iyi olmadı.
<laughs> Onunla buluşacağım.
Ne zaman doğum kısmeti?
Vallahi Allah nasip ederse herhalde Mayıs sonu Haziran başı gibi olacak.
Heyecan var mı?
Var tabii canım, olmaz mı?
Artık daha tecrübeli bir
Biraz daha tecrübeli olduğum için ilkine göre biraz daha heyecan düşük ama bekliyorum. Merakla bekliyorum.
kız çocuğu geliyor bu arada.
Allah'ın izniyle inşallah.
Ee, babalarla kızlar arasında ilişki farklı olur. Şimdiden hani öyle bir...
Abi, bütün kız babası arkadaşlarım aynı şeyi söylüyor. Ben de merak ediyorum, bakalım.
genelde bayanlar çok duygusallaşıyor hamilelikte ama siz tecrübelisiniz bu konuda. İkinci nasıl geçiyor? Mesela erkeğin hamileliği farklı olur derler, kız çocuğununki farklı olur derler.
Ya şöyle, e, Almeda için biraz zor geçiyor bu süreç.
Doğum.
İlkinde Efe hamileyken çok geziyorduk, tozuyorduk. Yurt dışına çok çıkıyorduk, geliyorduk. Şimdi gerçekten evden çıkmakta zorluk çektiği günler oluyor bazen. Bazen de kendini iyi hissedince e, gene işte böyle e, hava alsın diye pandemi sürecini göz önünde bulundurarak elimden geldiğince onu mutlu etmeye çalışıyorum. Tabii çok da yoğun geçiyor. İşler güçler de yoğun. Ee,
İsim de belli bu arada. E, isim kim koydu, nasıl koydu onu da merak ediyorum.
E, Almeda. Tamamen ona bıraktım tercihi.
Aynen.
O da böyle daha internasyonel, daha yani Arnavutluk'ta da çok yaygın bir ismi tercih etti bu sefer.
Anlamı ne bu arada? Biliyoruz da merak ediyoruz da.
Alina'nın mı?
Evet.
Çok güzel anlamı var. Bir sürü anlamı var. Bakarsınız görürsünüz. <laughs> Uzun şimdi.
Sizden duyalım istedik ama.
<laughs> Ben kaçayım, çok uzatmayayım, olur mu?
Peki, çok teşekkürler.
Çok sağ olun. Geçmiş olsun tekrardan.
Kolay gelsin. Teşekkür ederim.
Tolgahan Bey, bir fotoğraf rica edeyim.
Hemen abi.
Bunu Gökhan abi.
Son, çok pardon.
Son portre.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Tamam, eyvallah.
Eyvallah. Hadi kolay gelsin. Konuşuruz.